Merhabalar, dördüncü videomuzda birlikteyiz. C'de operatörler konusunu işleyeceğiz ve bu konuyu işlemeden önce ne yapacağınızı çok iyi biliyorsunuz. Bu işlemleri gerçekleştirdikten sonra sıradaki konumuza dönebiliriz. 4 numaralı dosyamızı açıyorum. Operatörler C dosyam açılmış oluyor. Bu dosyamın içerisine her zamanki gibi başlangıç ifadeleri olan include stdio.h kütüphanemizi ekliyorum. Include'u tabii ki bu şekilde eklemiyorum. Başında bir diyez ifademiz var. Bunu açtıktan sonra şöyle stdio.h kütüphanemizi ekledik. Bunu ekledikten sonra ne yapıyorduk? Bir fonksiyon oluşturuyorduk. Bu arada tabii ki başlangıçtan biraz hatırlatma yapalım. Main fonksiyonumuz oluşuyordu. Bu main fonksiyonumuz neydi? Programımızı baştan sona çalıştıran yegane fonksiyondu. Bütün programımız burada çalışıyordu. Bütün programımız buranın içerisindeydi. Tabii ki int ile başlayan bir main dosyamız varsa geriye bir return de dönecekti ve bu da integer türünde bir rakam olacaktı. Bu da sıfır olarak belirlemiştik. Sıfır olarak belirlememizin sebebi bu genel bir kural. Sıfır olarak döndüğünde eğer program sıfır üretiyorsa sorunsuz bir şekilde çalışıyor demekti ve buraları geçtik. Şimdi konumuz operatörler. Operatörler konumuzda operatörler neler yapıyor, nelerle uğraşıyor buna bir bakalım. Tabii ki bildiğiniz operatörler değil bunlar. Şu şekilde bir açalım ve şöyle kapatalım. Şuraya bir kocaman operatörler yazalım. Operatörler deyince aklımıza tabii winch operatörü veya başka operatörler gelmesin. Bizim burada kullanacağımız operatörler, başlıca operatörler şunlardır. Aritmetik operatörler. Bunlar toplama, çıkartma, çarpma, bölme arkadaşlar. Toplama, çıkarma, çarpma ve şöyle bölmeyi bulabilirsem, ha evet, bölme ve aritmetik, ha bunu şey olarak gördü. <laughs> Yıldız ve bölü olarak gördü. Hemen saldırdı. Şunları ayrı ayrı yaparsak acaba şöyle ayrı yazalım ki yorum satırı olarak görmez. Yorum satırını kapattığımız zannetti. Ve ikincisi karşılaştırma operatörleri. Karşılaştırma operatörlerimizde neler var? Eşittir, eşit değildir, küçüktür, büyüktür, küçük eşittir, büyük eşittir ifadeleri var. Bu operatörleri de gördükten sonra mantıksal operatörleri göreceğiz. Mantıksal operatörlerimizde de neler var? Bunlar da çok az aslında. Ve veya ve değil. Not operatörü. Bu eşit değilde de görev alıyor aynı zamanda. Kendisi çok yetenekli bir oyuncu. Bit atama operatörleri var. Bit düzeyindeki operatörlerden önce. Atama işlemleri neyle yapılıyordu? Tabii ki bizim eşittir ifademiz vardı biliyorsunuz. Sürekli kullanıyoruz bu ifadeyi, şu ifade. Bu başlıca kullandığımız atama operatörlerinden birisi. Bunun dışında şu şekilde atama işlemleri de yapıyoruz. Artı eşittir, eksi eşittir gibi ifadeleri kullanıyoruz. Şöyle virgül atayım. Bölü eşittir, yüzde eşittir. Bunların zaten birini öğrenince diğerlerini de hemen öğrenmiş oluyorsunuz. O yüzden hızlı bir şekilde geçiş yapacağız demektir. Burada biraz kafanızı karıştıracak operatörlerden birisi bit düzeyi operatörleridir. Bit düzeyi operatörleri, operatörleri yazmıyorduk. Bit düzeyi operatörlerimiz de şu şekilde. Bu ileri düzey. Bunu şimdilik göstermeyeceğim. Bu operatörleri şu anda görseniz bile çok bir fayda sağlamayacaktır sizin için. Bunu es geçeceğim ve şuradaki operatörlerimizi göreceğiz. Bunu daha sonra ileri düzey C'ye geçtiğimiz zaman bit düzeyi operatörleri konusundan başlayarak devam edeceğim. Şimdi buradaki operatörleri tabii ki şurada kullanarak işe başlayacağız. Bu operatörleri şu şekilde kullanabiliriz. Ekrana öncelikle bu yazdığımız şeyleri yansıtarak bir sonucunu görmemiz gerekiyor. Bunun için ekrana yansıtma komutlarımızdan yegane olan printf komutunu kullanıyoruz. Printf komutunu nasıl kullanıyorduk? Çift tırnak işaretini şöyle koyarak içerisine %d ifadesini koyarak daha sonra virgülle buraya bir integer değer aktarabiliyorduk. Örneğin 4 rakamını ben direkt bu şekilde ekrana basmak istediğimde ekrana yazdırıyordum. Toplama işlemini direkt burada yapacağım ve burada yaptığım toplama işlemini ekrana yansıtacağım. Örneğin 4 artı 5 dediğim zaman buraya 9 ifadesini direkt ekrana basacaktır bu şekilde. Bu ifadeleri diğerleri için de kullanabilirim. Çarpı, bölü, örneğin bölü ifadesini kullanırsam tabii ki burada güzel bir sonuç almayacağım. Çünkü bölü ifadesi ne yapıyordu? 4'ü 5'e böldüğüm zaman çıkan sonuç bir integer mıydı? Değildi. O nedenle burada bir sorun olacaktır. Bunu yansıtmayacaktır. Tabii bu çıkan sonucun türüne göre ben buraya bir ifade girebilirim. Örneğin float bir ifade, ondalıklı bir sayıydı. Bunun için burayı float yaparak 4 bölü 5'in sonucunu buraya yazdırabilirim. Fakat karşıma 0 çıktı. Neden? Buradaki olayı bir inceleyelim. Çünkü burada olay aslında tam da C'nin temellerindeki mantık yatıyor. Burada C tür dönüşümünde oldukça katı bir uygulama yapıyor. Burada eğer iki integer sayı, yani bunların ikisi de tam sayıysa, tam sayı olduğunu nereden anlıyoruz? Çünkü noktalı bir şekilde belirtilmemiş. Örneğin bu C tarafından ondalıklı bir sayı olarak algılanması için bunun şu şekilde noktayla 4.0 şeklinde ifade edilmesi gerekiyor. 5'in de 5.0 olarak ifade edilmesi gerekiyor. Aksi takdirde bunları bir integer olarak, tür olarak integer olarak görecek. Dolayısıyla iki integer türündeki değişkenin birbirine bölümü float olamaz, integer olacaktır. Ama integer ifadelerin bölümünün sonucu çıktığında float olacağı için burada da bir karmaşaya sebebiyet verecek. O şekilde de yazdırmayacaktır. Doğrusu eğer bölümü yazdırmak istiyorsanız bu şekilde float olarak yazmanız. Float olarak yazarsanız bunu float olarak alacaksınız demek. Bu şekilde aynı türdeki işlemleri yansıtmak için aynı türdeki belirteçleri kullanmanız gerekiyor. Örneğin ondalıklı sayı yazacaksanız ondalıklı sayı ve içeride kullanacağınız rakamlar da ondalıklı sayı olacak. Eğer bunu önceki kısımda yapacaksanız, örneğin A değişkenine işte 4'ü atıp B değişkenine 5'i atacaksanız bunların da türlerinin float olması gerekiyor. Örneğin A virgül B diye bu şekilde float şeklinde bir iki tane değişken tanımladığımızı düşünelim. A'nın içerisine şöyle 4.0, B'nin içerisine de 5.0 attan sonra A bölü B yazabiliriz. Şuraya A bölü B yazabiliriz. Bununla aynı mantığa denk geliyor. Bunların türlerinin float olması gerekiyor. Tıpkı bunların içerisine 4'ü attığımızda bu float'a çevireceği gibi. Bunu bu şekilde kullanırsak biz bunu 4'ü bunun içerisine attığımızda bunun türü float olduğu için bunu 4.0 olarak alıyor. Burada biraz daha otomatik düzeltme söz konusu. Burada bizim direkt 4 yazmamızla A'nın içine 4 atmamız fark ediyor. O nedenle burada kenarda dursun. Diğer işlemlerde yine aynı şekilde çarpma ve çıkartma işlemleri de kullanabiliyoruz. Şimdi karşılaştırma ifadesinde bu ifadeler önemli. Neden? Çünkü bütün karşılaştırmalarda kullanıyoruz. Bütün if'lerde, bütün karar verme yerlerinde bunları kullanıyoruz. Bunların bu yüzden ne olduğunu bilmemiz çok önemli. Zaten şu eşittir, şu ifade eşittir, şu ifade ise eşit değildir anlamına geliyor. Diğerleri ise büyüktür, küçüktür, küçük eşittir, büyük eşittir. Çok kolay bir şekilde Kavrayabileceğiniz ifadeler. Bunları hemen şurada kullanarak ne üretiyor, ne yapıyor bakalım. Şimdi buradaki A ve B yerine ekrana bir şeyler bastıralım. Buradaki ifadeleri bastıralım. Örneğin şu ifadeyi kullanalım. Burada A ve B yerine integer bir değer olsun. Biliyorsunuz bizim true ve false ifadeler C içerisinde kullanılmıyor. True yerine 1, false yerine 0 kullanıyoruz. Bu şöyle, şunu buradan alayım. Şuraya hemen karşılaştırmanın içerisinde de şöyle yazı vereyim. True yerine 1, false yerine 0 kullanıyoruz. Yani böyle bir karşılaştırma yaptığımızda bize çıkacak sonuç ya 1'dir ya 0'dır. Bu da tür olarak integer türündedir. Yani tam sayı olduğu için bunu 1 veya 0'ı tam sayı olarak %d ile göstermemiz gerekir. Yani true false olmadığı için bu şekilde davranıyoruz. Bu şekilde hareket ediyoruz. Ekrana göstereceğimiz karşılaştırmayı burada parantez içerisinde yazabiliriz. Örneğin 10 eşit mi 10'a diye bir soru soracağım. Tabii ki bu sorunun cevabı evet eşit olacak. O nedenle burası 1 üretecektir. Ekrana 1 basacaktır. Bu da bizim için true'yu karşılayacaktır. Bu şekilde. Yani şuraya mesela eşit değildir ifadesini koysam 10 10'a eşit değil mi diye sorduğunda geriye 0 false dönecektir. 10 10'dan küçük mü gibi ifadelerle devam edebilirim. Şöyle. 10 10'dan küçük değil, o nedenle 0 olacak. Bunun değilini alırsam, örneğin mantıksal operatöre birazdan geleceğim ama yeri gelmişken burada da göstereyim. Bu ifade de 0 ise 1'e, 1 ise 0'a çeviren bir ifadedir. Buradaki karşılaştırma sonucu örneğin 10 10'dan küçük mü diye sorduk. Cevap hayır olarak 0 olarak çıktı. Bunun değilini alacak olursam başına şu şekilde bir ünlem işareti koymam yeterli olacaktır. Bu da 0'ı 1'e çevirecektir. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde mantıksal operatörümüzün değilini yani not kapısını, not'ı da görmüş olduk, kullanmış olduk burada. Burada diğer operatörler de aynı şekilde kullanılıyor. Eşit mi ifadesi bu şekilde, eşit değil mi ifadesi bu şekilde sorgulanıyor. Aynı şekilde şöyle kullanabiliyoruz. Eşit değil mi diye. 10 10'a eşit değil mi? 10 10'a eşit değil mi? Değil. Çünkü 10 10'a eşit. Ama biraz saçma oldu. 10 10'a eşit değil mi? Eşit. O zaman 0 üretecektir. Doğru, evet. Evet, 10 10'a eşit değil deseydi o zaman 1 üretecekti. Mantıklı. Şu anda ne dediğimden tam emin değilim. Şimdi mesela 9 10'a eşit değil mi? Evet, eşit değil. O zaman 1. Şimdi bu ifadeleri de geçtikten sonra mantıksal operatörlere geçeceğiz. Mantıksal operatörlerde zaten not'ı gördüğünüz 1 0 0 1 yapan bir operatördü. Ve burada ve ve veya operatörlerimiz mevcut. Bu ve ve veya operatörlerimiz nasıl çalışıyor peki? Buna bakalım. Şimdi bu operatörümüz ve operatörümüz, şu operatörümüz, hemen şöyle yapalım. Şimdi az önce bir karşılaştırma önerdik. Bu bir karşılaştırma. Bu bir mantıksal karşılaştırma. Mantıksal karşılaştırmanın sonucunda 0 ve 1 üretiliyordu. Bu nerede işimize yarıyor bizim? Örneğin işte 9 10'a eşittir mi diye sormayacağız tabii ki. Burada 9 yerine bir değişken ismi gireceğiz. Örneğin yaş gireceğiz. Yaş 10'a eşit değil mi? Yaş 10'a eşit mi gibi ifadelerle sorgulayacağız. Örneğin buraya bir integer türünde bir değişken oluşturarak yaş şeklinde ve buna da işte yaşın içerisine bir rakam atalım, 20 atalım. 20 atıp aşağıda yaş 10'a eşit mi diye sorgulayabiliriz. Bu biraz daha mantıklı kılar işi. Ben burada yaş yerine direkt rakam yazdığım zaman veya sayı yazdığım zaman bunu neden karşılaştırıyoruz diye sorabilirsiniz. O nedenle bu şekilde biraz gerçekleştirelim dedim. Bunu bu şekilde kullanabiliyoruz. Peki buradan parantezleri kaldırdığımızda bir sorun oluyor mu? Bakalım hemen. Hayır, olmuyor. Bu şekilde de karşılaştırma işlemlerini yapabiliyoruz. Yaş 10'a eşit değil mi? Eşit mi? Değil. O yüzden 0 üretildi. Bunu biz if'in içerisinde kullanıyoruz. Daha sonra göreceğiz bunları. Eğer Bu işte yaş 10'a eşitse şu kodları çalıştır gibi ifadelerde kullanıyoruz bunu. Sırada ne vardı? Mantıksal operatörler şu ifadeyle başka bir ifadeyi birbirine ekleme yapıyor. Yani bu ifade doğruysa ve şu ifade doğruysa yanına bir ifade daha yazıyorum. Örneğin yaş 20'ye eşitse buradaki ifadenin karşılaştırması eğer ve ile bağlanırsa ikisinin de doğru olması gerekir. Yani ikisinin de 1 üretmesi gerekir. Buranın da 1, buranın da 1 üretmesi gerekir ki toptan hepsi 1 üretsin. Sonucun 1 olması için ikisinin de 1 olması gerekir. And ifadesinde, ve ifadesinde. İkisi de sağlıyorsa sonuç 1 olarak dönecektir. Bunu çalıştıralım bakalım. Bu tabii ki ikisinden biri sağlamadığı için 0 dönecektir. Dolayısıyla bunun birini de diğerini de 20 yaptığımda ikisi de sağladığında geriye 1 dönecektir. Diğer tüm durumlar için geriye 0 döndürür. Ve ifadesi. Sadece bunu bilmeniz yeterli. Ve ifadesinin sağındaki ve solundaki ifadelerin ikisinin de 1 olması. Ve bunun yerine veya koysaydım şöyle veya ifadesi bu şekildedir. Bunu tekrar ona çektim. İkisinden birinin şartı sağlaması, ikisinden birinin 1 üretmesi toplam sonucun 1 üretilmesini sağlayacaktı. Onu da bir görelim. Birisi 10, birisi 20 iken 20'nin durumu 1'e çevirdiği için toplam sonucu 1'e çevirdi. İkisinin de durumu sağlaması da tabii ki 1 olacaktır. Veya ikisinden birinin de durumu sağlaması 1 olacaktır. Burada sadece ikisinin de olmadığı durumda durum sıfıra dönecektir. Veya ifadesi de bu şekilde bağlanıyor. Bu veya bu ikisinden birisi şartı sağlıyor mu diye devam ediyor. Ve bunları birbirinin ardına bu şekilde kullanabiliyoruz. Örneğin yaş 10 sa veya yaş 30 sa ve ifadesi var burada. Burada operatörlerin önceliği var ve ifadesinin. Buradaki işlemlere öncelik katmak istiyorsanız örneğin buradaki karşılaştırmanın sonucunu ve ifadesiyle başka bir şeye bağlamak istiyorsanız burayı parantez içine ayrıyetten alıp önceliklendirmeniz gerekebilir. Bunlar ilerleyen konularda daha sık ele alacağımız şeyler. O yüzden şimdilik böyle sadece ikili karşılaştırmaları bilmeniz yeterli. Bunların durumlarını bu şekilde öğrendik. Öğrendikten sonra da tam operatörlerine geçeceğiz. Burada bir 20 kullanıldı. Bu eşittir ifadesiyle ne yapıyoruz? 20'yi yaş değişkeninin içerisine atıyoruz. Burada bir matematiksel eşitlik söz konusu değil. Burada bir atama söz konusu. Yaş isimli bir değişkene atıyoruz. O da ne yapıyor? Gidiyor bellekteki bir adrese bunu yazıyor ve adını yaş olarak saklıyor. Çağırdığım zaman o adresteki değeri getiriyor bana. Bu atama şeklinden sonra farklı bir atama şekli daha var. Bunu da şu şekilde belirtebilirim. Önce şurayı bir kaldıralım, silelim. Yaşa 20 değerini aktardık. Şurada mesela yaşa 20'yi aktardıktan sonra yaşın üzerine bir işlem daha yapalım. Artı eşittir ifadesi kullanalım. Yaş, yaz daha doğrusu. Artı eşittir 10 değil. Bu ifadenin sonucunda yaş değişkeni önce 20 değeri içerisine aktarıldı 13. satırda. Daha sonra yaş değişkeni kendisiyle, yani içerisindeki değerle onu toplayarak yine kendisine aktardı. Bu da 30 değerini yaş değişkeni içerisinde biriktirmiş oldu. Bu ifadeyi genelde biriktirerek toplama işlemlerinde kullanılır. Örneğin yaşın içerisindeki değeri kaybetmeden üzerine bir rakam, bir sayı eklemek istiyorsanız bu şekilde kullanabilirsiniz. Bunun diğerinden farkı ne? Şöyle yapsam ne olacak ki? Yaşın burada içerisinde 20 atanıyor. Burada ise 10 atanıyor. Yaşın en son değeri burada 10 oluyor. Bunu görelim. Yaşı böyle yazdırayım. Şu anda mesela yaşa önce 20 sonra 10 atansın. Yaşın son değeri 10 olarak gözükecektir. Ama artı eşittir yaptığımda ise Bu şekilde biriktirerek çoğaldığı için içerisindeki ifade böyle gözükecektir. Aslında bunun açılımı, yani açık yazımı şu şekilde. Yaş eşittir yaş artı 10 şeklindedir. Bu komutun kısaltmasıdır arkadaşlar. Bu şöyle, yani şunun şu bu ifadenin kısaltılmış halidir. Kendisiyle şurada sağ tarafta işlem yapıyor. Kendisiyle onu toplayıp kendisinin içerisine aktarıyor. Bunu kısaltarak bu şekilde yapmışız. Bunun diğerleri de aynı şekilde eksi de kendisinden eksilterek kendisine aktarıyor. Şöyle şu ifadenin karşılığı da bu. Örneğin bu ifadeyi şöyle kullanalım. Burayı da 10 olarak yazacaktır. 20'den 10'u çıkarttığı için. Yine kendisiyle bölerek kendisine aktarıyor. Kendisiyle kalanını yine kendisine aktarıyor. Kendisinden bölümüne kalanı kendisine aktarıyor. Yani bu mod demek. Onu burada şurada göstermedim ama aritmetik ifadeler içerisinde aslında bunu da koymak gerekir. Çünkü burada gösterilmemiş. Bu ifade de mod alma ifadesi. Yeri gelmişken onu da söyleyelim. Mod alma ifadesi bir, aslında burada mod alma ifadesinin atama kısmı var. Modunu alıp içerisine atıyor. Örneğin şunu göstermeden önce şöyle gösterelim. Yaş yüzde eşittir 10 dediğimizde yaş ifadesini 10'a bölüyor. 10'dan kalanı bunun içine atıyor. Tabii ki örneğin 21'i 10'a bölelim ve kalanı içine atalım. Ne çıkar? 1 çıkacak. Tabii ki şöyle çalıştıralım. Gördüğünüz gibi. Veya 23'ü 10'a bölersek kalan 3 olacaktır. Kalanı içine aktarıyor. Kalanı içine aktarmayıp da kalanını bulmak istiyorsak ne yapacağız? Örneğin yaş yüzde örneğin 3. Yaşın 3'e bölümünden kalanını ver. Bu ifade yaşın 3'e bölümünden kalanını verir. Bu ifadeyi direkt buraya yazabiliriz şöyle. Yaşın 3'e bölümünden kalanını diye. Burayı da temizlersek. Yaş 23. Yaşın 3'e bölümünden kalanını buraya yaz dedik ve çalıştırdık. 2 olarak karşımıza çıktı. 21'den sonra zaten 21'de 3'e bölümünden kalan 0, 22, 23 olarak karşımıza 2 kalan çıkacaktır. Bunu da yaptıktan sonra bit düzeyindeki işlemleri zaten görmeyeceğiz bu ders dedik. Ve bu dersimizi bu şekilde sonlandırdık. Şuraya da mod alma ifadesini koyalım. Tüm bunları gördükten sonra küçük bir işlem önceliği uygulaması yapabiliriz ya da bir işlem uygulaması yapabiliriz. Burada bir sonuç bilgisini tutacağımız bir integer değişkenimiz olsun. Bu değişkenimizin içerisine de şu şekilde bir işlem yapalım. Sonuç eşittir. Yapacağımız işlemde işte 10 artı 10 artı 2 diyelim ve çarpı şöyle 3 diyelim. Bu işlemin sonucu sizce ne olur? Bilgisayar bunu nasıl hesaplar? Önce çarpmayı mı yapar düşündüğünüz gibi yoksa toplamayı mı yapar? Buna bakacağız. Normalde bu işlemi biz kendimiz yaptığımızda işlem önceliğine bakarak şu şekilde yaparız. 10 artı parantez içerisinde 2 çarpı şöyle 2 çarpı 3 şeklinde yaparız. Bu da 2 çarpı 3'ten 6. 10'la topladığımız zaman da ne olur? 16 şeklinde çıkar. Bu da bu şekilde yapıyor mu bakalım. Printf yazarak komutumuzu kullanıyoruz. %d olarak ifademizi belirttik. Buraya da bir virgül koyarak değişkenimizi yazdık. Nokta virgül ve çalış. Evet, sonucumuz 16. Bu işlem bu şekilde yaptığını doğrulamış olduk. Buradaki ifade biliyorsunuz yorum satırı. Peki başka bir şekilde yapmak istesem, örneğin ben önce 10 ile 2'yi toplayıp daha sonra bunu 3 ile çarpılmasını istesem ne yapmam gerekirdi? Burada yapacağım şey şunu sonuç 2 isimli bir Değişkeni tutayım. Bunu da buraya aktarayım. Şuraya sonuç 2 isimli bir değişkeni oluşturayım. Sonuç 2'nin içerisine de bu ifadeyi benim istediğim şekilde çevirmek aktarayım. Burayı parantez içerisine alacaktım. Burası bir önceliklendirme yapılacaktı. Önce bu parantez içindeki işlem yapılacak. Daha sonra buradaki işlem yapılacak. O nedenle işlemin sonucu değişecek. 12 çarpı 3 ifadesini ekrana basacak. Burada da ikinci sonucumu ekrana şöyle yazdırabilirim sonuç 2 şeklinde. Şuraya da bilgilendirme yazalım. Sonuç 2 nokta üst üste, sonuç 2, 2 nokta üst üste ve çalıştıralım bakalım. Görüldüğü gibi iki farklı sonuç. Şuraya da bir bölü n koyarsak güzel bir görüntü elde edeceğiz demektir. Evet ve bugünkü dersimiz sona erdi. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.